Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim, sen nasılsın?
İyiyim hocam, seni sportif görüyorum.
Yani evet, bugün sportifim Recep'ciğim.
Çok iyi hocam, yakışmış.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hocam bugün ekstra daha ne konuşuyoruz?
Recep'ciğim, bugün ekstrada çok eski Anadolu'ya gideceğiz.
Ne kadar eski?
Yani ne kadar eski? 12.000 sene.
Çok gittik hocam. Biraz gelelim.
<laughs> Gelelim biraz.
Gelelim hocam.
12.000 sene önce ne var sence Anadolu'da?
Hocam 12.000 deyince aklıma direkt Göbeklitepe geliyor.
İşte budur Recep'ciğim.
Atiye sağ olsun.
Harikasın. Ne sağ olsun?
Atiye diye bir dizi var ya hocam.
Evet, ha, evet.
Direkt.
Göbeklitepe anlatacağız ama yani Göbeklitepe merkezli bazı şeyleri aktaracağız. Burada önemli bir nokta var.
Nedir?
Bu tabii herkese hitap eden bir video ama özellikle 9. sınıfa giden arkadaşlarımız çok iyi takip etsinler.
Niye hocam?
Çünkü o konularla ilgili bir nokta bu. Yani 9 konularla ilgili, yani okul başladığında böyle yaklaşık bir 10-12 ders sonra falan bu konular gelecek.
Ha, görecekler. Hocam bu arada arkadaşlar zaten bize diyordu ki ya bizi yalnız bırakmayın.
Evet.
9'da da ekstralarda zaten söylemiştik. Böyle sizin göreceğiniz konuların etrafına dolaşacağız ama bu videoyu Atiye izleyen ve Göbeklitepe seven herkes izleyebilir diyoruz.
Kesinlikle Recep'ciğim. Evet.
Burasıyla bir bağım olduğunu hissediyorum. Bu tesadüf değil.
Ne oldu? Atiye sen kimsin sen?
Bu arada Göbeklitepe hakikaten dünyayı değiştiren bir olay. Yani o hakikaten, ama nasıl değiştirdi çok az kişi biliyor.
Öyleymiş hocam. Nasıl? Doğru, ben de bilmiyorum.
<laughs> Evet, şimdi o
Hocam diyorum ki ortamlarda değiştirdi. Nasılına hiç girmiyor.
herkes mesela Göbeklitepe bir şey oldu biliyor musun ülkede? Yani bir makyaj oldu böyle.
Evet hocam.
Yani evet, hava Göbeklitepe ya tarihi değişti ama nasıl değişti abi?
Hava atıyoruz. Aman yok, o hiç yok.
<laughs> Kimse bilmiyor. Şimdi bunu öğrenecek herkes.
Nasıl değiştirmiş hocam?
Evet. Şimdi Recep'ciğim, önce zamanda ve mekanda meseleyi kafamıza oturtmamız lazım.
Doğru.
Yani bizim en büyük eksiğimiz bu. Mesela bir şey anlatıyoruz halka, çocuklara ama neyi, neredeki, neyi, hangi zamandaki neyi anlatıyoruz?
Belli değil.
Yani bu gerçekten havada kalıyor. Önce zamanda ve mekanda olayı oturtalım.
Olur hocam.
Bugün günümüzden 100 yıl önceye gidersek Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti ilan ederken görürüz.
Doğru eder.
500 yıl daha geriye gidersek Kanuni Sultan Süleyman'ı Osmanlı Devleti'nin en şaşalı döneminde Topkapı Sarayı'nda görebiliriz.
Görürüz.
1000 sene, yani günümüzden 1000 sene önceye gittiğimizde Anadolu'ya Selçukluların geldiğini görürüz.
Evet.
Milattan önce 500'e, yani günümüzden 2500'e gidersek Anadolu'da Efes'i görürüz, filozofları görürüz, Aristo'yu görürüz, Eflatun'u görürüz, Platon'u görürüz.
Ne olur hocam? Evet.
Yine günümüzden yani 2750 sene önceye gidersek, yani milattan önce 500 dedik ya Efes, ondan 250 sene daha geriye gidersek Anadolu'da paranın icat edildiğini görürüz.
O kaça gidiyoruz hocam? Evet. Parayla karşılaşırız arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Ondan yani günümüzden yaklaşık bir 4000 yıl önce gidersek bugünkü Irak'ta, Babil'de Hazreti İbrahim'i görürüz.
Çok güzel hocam.
Bugün günümüzden 5000 sene önce gidersek Sümer'de yazının icat edildiğini görürüz. Bak geriye gidiyorum, dikkat et.
Ben onu görmeyi çok isterdim hocam.
Evet Recep'ciğim devam edelim. Günümüzden bir 5500 sene önceye gidersek Mısır piramitlerinin yapıldığına şahit oluruz. Bak günümüzden.
İşte onu görmek isterdim.
Devam ediyorum Recep'ciğim. Yine hemen hemen aynı tarihlerde. Yani günümüzden 5500, 5600, 6000 diyelim. Avrupa'ya gidersek buz adam Ötzi'yi görürüz. Dondu.
Çok iyi hocam.
Alplerde bugün müzede sergileniyor. Buz adam Ötzi'yi görürüz. Bak zaman oturtalım.
Evet.
Geri gidiyoruz Recep'ciğim. Günümüzden 8000-9000 sene önceye gidersek senin memleketinde Çatalhöyük'ü görürüz Recep'ciğim.
Ne göreceğiz? Çatalhöyük hocam. Evet hocam.
Bak hala gidiyoruz Recep'ciğim. 12.000 sene önceye gidersek Urfa'da Göbekli Tepe'yi görürüz Recep'ciğim.
Hocam Göbeklitepe'yi gördük. Ne görüyoruz biz?
Evet geliyorum Recep'ciğim. 300 bin sene önceye gidip ne görürsün Recep'ciğim?
Hocam daha ne görelim ya?
Söyleyeyim mi?
Ne gör?
Bomba geliyor. İstanbul'da Yarımburgaz mağarasında insan kemikleri görürsün. Bak 300 bin sene önce İstanbul'da. Senin esprin var ya, dutluk diyorsun ya.
Dutluk hocam. Buralar gerçekten dutlukmuş.
Aynen öyle. Yani Küçükçekmece Gölü'nün kenarında <laughs> tam da yerde Küçükçekmece Gölü'nün etrafının sanki Masai Mara gibi, Serengeti gibi olduğu dönemler.
Tam da iyi yerde. Hocam inanılmaz.
Yani 300 binden bahsediyorum. İşte Recep'ciğim zaman kafamızda oturdu. Bak 300 bin sene önce yeri Yarımburgaz dedik. Şimdi biz aslında ana konuya gelelim. Göbeklitepe günümüzden 12 bin yıl önce neredeyiz abi? Urfa'dayız. Şimdi insanlar bir höyük var, tepecik.
Urfa'dayız.
O tepeciğin üstüne küçük küçük oval, biraz yuvarlak evet odacıklar inşa etmişler ve bu odacıkların kenarlarında ve ortalarında T şeklinde sütunlar var.
Evet, spiral. T şeklinde.
Evet, T şeklinde yani Göbeklitepe bu.
Budur arkadaşlar.
Bunun gibi aslında o bölgede yani Urfa bölgesinde bunun gibi çok fazla yani 20-25 tane daha yani çekilen radarlarla yeraltı radarlarından anlaşıldığına göre 20-25 tane daha bu şekilde odacık var. Bunun tam ortasında bugünkü yani halihazırda bugün olan Göbeklitepe'nin tam ortasında bir C odası var. İsmine yani arkeologlar C odası demişler. Bu odaya giriş kapı yok.
Hı hı.
Yani her yere kapı var.
Evet hocam.
Ona kapı yok. Böyle bir sistem. Ve bu C sütunların boyu yaklaşık 12-13 metre civarında ve 24-25 ton civarında. Kireç taşından yapılmış.
Evet.
İnsanlar bunu milattan önce 10 binde yani 12 bin önce yapmışlar. Cilalı taş devri dediğimiz yani Neolitik çağın girişi gibi.
Evet hocam.
Bak dikkat, Neolitik çağ. Ne demek Neolitik çağ?
Nedir hocam?
Yani bildiğimiz cilalı taş devri Recep'ciğim.
Taş devri.
Giriş dönemi. Şimdi cilalı taş devrinden önceki dönem yani biraz önce bahsettik. Yarımburgaz mağarası dedim ya 300 bin. O dönem paleolitik dönem.
Paleolitik.
Yani bizim ilk orta lisede öğrendiğimiz yontma taş devri.
Ha, yontuyoruz.
Yani demek ki bak zaman ve mekan bağlamında olayı oturtmaya devam ediyoruz.
Evet.
Yarımburgaz mağarası paleolitik dönem. Göbeklitepe artık paleolitik dönemin sona erdiği neolitik döneme geçiş dönemi. Tam Arada bir dönem biraz aslında.
Evet.
Ve şimdi çarpıcı bir yer var Recep'ciğim.
Nedir hocam?
Tam o Göbeklitepe'nin yapıldığı zamanlarda insanlık, yani dünyamız, özür diliyorum.
İnsanlık yoktu hocam.
Yoktu demeyelim, vardı ama dünya 8000 yıl süren bir buzul çağından yeni çıkmıştı.
Yeni mi çıkmış?
Yani havalar ısınmıştı.
Havalar çok iyi.
Evet, havalar ısınmaya başlamıştı, ılımanlaşmıştı iklim ve insanlar açık alanlarda daha özgürce gezebiliyorlardı. Yani 12.000 sene önceki durumu önce böyle anlatalım.
Evet arkadaşlar, gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz. Parmak arası terlik, siyah şort, siyah tişört <laughs> öyle geziyorlar.
Evet. <laughs> Pekala Recep'ciğim, günün sorusu. Sence o parmak arası terlik, siyah şort ve güneş gözlüğüyle gezen Neolitik çağın insanları geçimleri neyle sağlıyorlardı?
Evet. Hocam avcılık.
Güzel. Toplayıcılık ve avcılık.
Avcılık aynen.
Pekala. Bizim lisede öğrendiğimiz bilgiler şöyleydi.
Neydi?
İnsanlık önce tarımı buldu. Yani tarım, buzul çağı bitti, havalar ısındı, artık tarıma geçti insanoğlu, onu keşfetti.
Evet.
Yani bir avuç buğdayı aldı, toprağın içine gömdü ve oradan buğday çıktı. O buğdayın tabii yetişmesi 6-7 ay bulduğu için mecburen ne yaptı?
Ne yaptı hocam?
Yerleşik hayata geçti. Köy kurdu. Bak bizim sistem böyle çalışıyor abi. Yani insanlık önce tarıma geçti, sonra yerleşik hayata geçti. Öyle zannediyorduk. Ta ki Göbeklitepe bulunana kadar.
Değil miymiş hocam? Nasılmış hocam peki?
Göbeklitepe bize neyi öğretti biliyor musun?
Neyi öğretti?
Hani sağda solda hava attığımız şey var ya abi, tarihi değiştirdi falan ama işte tam burası önemli.
Ne yaptı da tarih değişti?
Olayın kalbinin attığı yer burası Recep. İnsanlık aslında tarımla yerleşik hayata geçmemiş Recep'ciğim.
İnsanlık ölmedi. Neyle geçmiş?
Bir ibadet merkezi yaptığı için yerleşik hayata geçmiş.
Ha, onun etrafında yaşamak için.
O ibadethaneyi, o tapınağı inşa etmiş. Kireç taşından işte yaklaşık tahminler 1-1,5 kilometre öteden getirmiş onları, oymuş, kesmiş, taşı taşla, özellikle obsidyenle onu oymuş, kesmiş, oraya onu yerleştirmiş.
Evet. Evet.
Ve böylece orada yani bir yerleşik kültürün bir emaresi, bir işareti olan tapınak ortaya çıkmış. Yani Göbeklitepe'nin değiştirdiği şey bu Recep.
Peki tapınak olduğundan emin miyiz?
Kesinlikle eminiz.
Çok iyi.
Neden eminiz Recep'ciğim? Şimdi tam oraya gelecektik, güzel bir şeye getirdin. Recep'ciğim biz bu T sütunların üzerinde ne görüyoruz? Şimdi olayın tapınakla ilgisini kuracağız.
Evet.
Üzerinde hayvan kur Recep'ciğim.
Çünkü hocam ben kurayım mı direkt? Çünkü T tapınak hocam.
Ha, bravo.
Bize ipucu bırakmışlar.
Tapınağın T'sinden.
T'si hocam.
Harikasın Recep'ciğim. Pekala şunu biliyor musun?
Nedir?
O dönemde bulunan hemen hemen Neolitik çağdaki birçok tapınakta bu T şekli kullanılıyor.
İşte diyorum hocam.
Evet. Mesela Urfa'da yine Nevali Çörü diye bir yer var.
Hocam boşa mı diyoruz?
Oraya da gittim Recep'ciğim. Nevali Çörü'de de mesela bu tarz T şeklinde sütunlar var. Yani o zamanın demek ki bir sembolü, yani bir işareti.
Evet hocam. Evet.
Şimdi biz olayı Göbeklitepe eksenine düşünelim. Orada hayvanlar var. O T şekli sütunlar üstünde, evet.
T'nin içinde.
Mesela ne var? Yılan var, aslan var, leopar var, efendim Leylekler var.
At var mı hocam?
Yani birçok hayvan var.
At var mı hocam?
At yok.
Yok.
Bu bile bir sembolizm içeriyor Recep'ciğim.
Evet.
Orada tapınağı koruyor onlar. O gücü temsil ediyor.
Doğru, doğru.
Ve orada bir şey daha var Recep'ciğim.
Ne var hocam?
Kafası kesik insan vücudu.
Kafası kesik insan vücudu mu?
Evet, kafası yok, kafası kesilmiş.
Kurban mı ediliyor?
İşte Recep'ciğim güzel soru sordun ama bilim insanları da bunu sormuşlar. Bu Göbeklitepe bir kurban alanı mı?
Ne ola ki? Olabilir çünkü.
Demişler ki bunu bir araştıralım.
Kemik bulmaları lazım.
Evet, hiç bulunmamış Recep'ciğim. Yani bulunsa da yani böyle bir kafası özellikle kesilmiş şekilde değil.
Kesik falan değil.
O ne biliyor musun Recep'ciğim? Göbeklitepe bir atalar kültü geleneğinin 12 bin sene önceki vücut bulmuş halidir Recep. Ne atalar kültü biliyor musun?
Atalar kültü Tanrı'ya neydi hocam?
Değil. Ölmüşlerimiz var ya bizim. Akrabalarımız, babalarımız, annelerimiz. O ölmüşlerimizin ruhlarının, dikkat bak bugün bile var, hala yaşıyor olduğuna inanmak.
Evet.
Onlardan bir yardım, bir medet ummak ve onları kızdırmamak ve onlardan bize bir zarar gelmesini önleme inancı. Yani atalarımız öldü ama ruhları yaşıyor.
Yaşıyorlar.
İşte bu atalar kültü 12 bin sene önce Göbeklitepe'de vardı. İşte atalar kültü inancına göre ruhun yaşadığı yer kafaydı Recep'ciğim. Kafatasıydı. Dolayısıyla onu alıp başka bir yere koymak, ona özel bir yer ayırmak istiyorlardı. O zamanki anlayışa göre.
O zaman şimdi oturuyor hocam.
Evet.
Kafayı
Yani o neden kafa kopuk? Bu önemli. Şimdi Recep'ciğim, atalar kültü yani meselesinden yola çıktığımızda biz Göbeklitepe'nin şundan dolayı yapıldığını biliyoruz. Yani neden yapıldı bu? Bir ibadethane, bir tapınak ama şöyleydi. Oradaki her bir T sütunu o bölgedeki bir klanın veya bir topluluğun sembolüydü.
topluluğun
Ya da şöyleydi. Oradaki her bir T sütun o bölgede yaşayanların önderlerinden birinin vücut bulmuş haliydi.
simgesi.
Simgesiydi. Yani ölmüş, adam ölmüş ama o T, evet T paket ama T o sütunda yaşıyor.
Adam paket.
Yani atalar kültü devam ediyor.
Evet.
Peki Recep'ciğim, bugün atalar kültü inancımız var mı bizim?
Var.
Söyler misin? Örnek verir misin?
Hemen atamdan örnek vereyim hocam.
Evet.
Atam ölmedi, yüreğimizde yaşıyor diyoruz ya mesela.
Bravo. Mesela Atatürk'e bakışımızda bile tezahür eden bir bakış açısı.
Onun gibi.
Mesela değil mi? Biz ne yaparız? Dedemiz öldüğü zaman özellikle kırsallarda, köylerde görürüz. Onun hemen resmini şey yapılır, duvara asılır. Hatta üstü bir de örtülür bir de böyle örteli falan. Yani onun ruhundan bak, onun ruhundan bir zarar gelmesi de den endişe ederler insanlar.
Evet.
O nedenle üstünü de örterler mesela böyle. Yani atalar kültü inancı eski şamanizmde olan bir şeydi. Anadolu'ya geldik. Anadolu'da da olan bir şeydi. Yani biz Türkler olarak atalar kültünden Anadolu'da etkilendik ama bizde de vardı zaten. Bu mesela İslam inancına da geçti.
O zaman devam ettirdik.
Tabii mesela türbe ziyaretlerindeki ana amaçlardan biri hani İslam'a terstir ama ya atalar kültüdür mesela. Onun ruhundan bir şey istimdat etme.
Tabii.
Eskilerin deyimiyle yani bir yardım, anlatabildim mi? İsteme gibi. Aslında bu İslam'a terstir.
Terstir hocam.
Ama bu vardır. Yaşıyor mudur? Yaşıyordur. Evet. Bunu altını çizelim. Recep'ciğim.
Bu arada hocam bu Göbeklitepe'ye benzer, çok benzer bir yapı İspanya'da falan da var ama daha sonraki dönemde yapılmış.
Tabii İngiltere'de de var.
Evet.
İngiltere'de Stonehenge Göbeklitepe'den 5000 tahmini daha genç.
Daha genç, evet, aynen.
Günümüze yakın yani. Burada Recep'ciğim, şimdi Göbeklitepe'ye ben gittim.
Evet hocam, nasıldı?
Yerinde inceleme yaptım kendimce. Orada yöre halkından bir yaşlı bir amcayla konuşma fırsatım oldu.
Evet hocam.
Ne dedi biliyor musun Recep?
Ne diyor hocam?
Bu höyük, yani bu tepe, bu Göbeklitepe bulunmadan önce, yani 95'te bulundu. 95'ten önce bizim için burası zaten kutsal bir mekandı dedi, biliyor musun?
Allah Allah.
Orada bir tane ağaç var. Biz dedi köylüler bu ağacın dibinde gelir, işte çaput falan bağlardık falan dedi.
Onun altından çıkmış.
Ve bak daha çarpıcısını söyleyeyim Recep'ciğim. Göbeklitepe'deki o T sütunlarında doğum yapan kadın var. Net olarak çizilmiş.
Evet.
Doğum yapan kadın var ve bu doğum yapan kadın sembolü adeta o bölgenin ruhuna işlemiş ki köylüler hamile kalamayan kadınları o tepeye götürürlermiş, biliyor musun?
Evet hocam. Oraya mı götürüyor?
Bak belki de var ya, orası binlerce senedir o yörede yaşayan insanların evet ibadet merkezi gibi adeta olmuş.
Çok enteresan hocam. Telekinetik hocam resmen. Evet, evet.
Yani dinler gelmiş, isimler gelmiş, geçmiş ama
Aynı şekilde ritüel devam etmiş.
devam etmiş.
Mevlam bana çok mu gördü? Nenni nenni.
Çok iyi.
Yani bu enteresan bir yaklaşım Recep.
Hocam peki böyle devasa bir yer nasıl bir yer? Ben gidip görmedim.
Şöyle, aslında Göbeklitepe'nin olduğu yer o kadar büyük bir yer değil.
Değil.
Ama etrafında o yer radarlarıyla bayağı büyük alanda aslında ona benzer yapılar olduğu biliniyor. Ama çok büyük değil. Yani metre bilmiyorum.
Peki hocam böyle içinden altın altın öyle şeyler çıkıyor mu?
Yok, çıkmamış. Öyle bir şey yok.
Yatır matır. <laughs> Yatır değil hani bu <laughs> Mısır'da oluyor ya hocam, işte tabut çıkıyor, içinden bir şeyler çıkıyor.
Yok yok. Yok. Kemikler falan çıkıyor ama öyle onun yani o altın altın değerli bir şey çıkmamış Göbeklitepe'den.
İbadethane.
Evet.
İbadethane olduğunu nasıl emin olabiliyoruz hocam?
Yani ne olabilir abi başka?
Stone Age içinde onu diyorlar.
Çünkü bak şöyle o dönemdeki dedim ya Nevali Çöri'de de var buna benzeyen şeyler. Bunların mesela taş bugün İslam inancında bile kutsal bir şeydir. Bak Hacerül Esved taşını düşün.
Evet, evet.
Veya Recep şey düşün. Mezar taşlarını düşün.
Mezarlar, ha, onu diyecektim.
Aynen. Ne yaparız? Bir şey dikeriz değil mi?
Evet.
Osmanlı'dakiler daha büyük hatta.
Evet.
Ve başı süslü oldukça da mesela.
Süslü olur.
Bizde yine daha sade yani son dönemde. Her yerde öyle. İsrail'de mesela.
Doğru.
Taş acayip önemlidir. Yani diyeceğim şu. Bu bölgenin ibadethane olma dışında başka bir seçeneği yok Recep.
Evet.
Tapınak dışında başka bir seçenek yok. Ne olabilir yani? Futbol sahası mı olacak? Ne olacak?
<laughs> Doğru.
Ne olur? Olamaz.
Hocam ben bu arada bunu düşünüyorum biliyor musun? Futbol sahası mı dediniz ya, ben bunu düşünüyorum. Yani şu andaki dünyanın her yerinde olan futbol işte stadyumları düşünün.
Heh.
Hocam 12 bin sene sonra açıp baksalar derler ki inanılmaz bir şey. Burası kesin ibadethane diyebilirler.
Güzel. Güzel. Bravo Recep'ciğim.
Çünkü çok büyük, çok etkileyici bir yer.
Yani sanki bir tapınak gibi değil mi?
Evet.
Evet, hakikaten öyle bir izlenim yaratabilir. Evet, yaratabilir.
Yaratabilir valla.
Recep'ciğim güzel güzel değerlendirme. Şimdi yani biz Göbeklitepe'ye gittiğimde mesela ben oradaki o sembolizmi gördüğümde hani hakikaten insan anlayamıyor. Ya bugün mesela 12 bin sene önce Göbeklitepe adamı var, Urfa adamı var bizim. Balıklı Gölü bilir misin? Urfa.
Bilirim hocam.
Balıklı Göl'ün hemen orada kazılarda bir inşaat kazısı esnasında Urfa adamı diye bir şey bulundu. Bugün Şanlıurfa Müzesi'nde dünya tarihinde, insan tarihinde İnsan boyunda, gerçek insan boyunda 1.80 yaklaşık olarak ilk heykel.
Evet.
Gözleri obsidyenden, ağzı yok, burnu biraz kırılmış, elleri önden bağlı gibi, ayakları yok. Birebir insan formatında ilk heykel. O adamı alsak getirsek mesela bizim camilere, kiliselere baktırsa hakikaten bir şey anlayamaz. Yani buradaki sembolizmi anlayamaz. Bu minare ne demek? Bu çan ne demek?
Evet.
Biz de aynen o şekilde.
Biz de öyle bakıyoruz.
Şu an tamamen tahmini şeyler söylüyoruz aslında.
Evet, evet.
Sen dedin yani ibadethane mi diye.
Evet.
Yani tamamen tahmini söylüyoruz. <laughs> Belki de değil yani. <laughs> Anlatabildim mi? Evet Recep'ciğim.
Arkadaşlar bu arada siz de tahminlerinizi yazın. Normalde ibadethane diye geçiyor ama tapınak diye geçiyor.
Tabii tapınak yani.
Fakat siz de benim gibi stadyum olduğunu düşünüyorsanız <laughs> siz de yorumlara yazın, merak ediyorum.
Ama bir kez daha söyleyelim bizi izleyenlere. Yani Göbeklitepe neyi değiştirdi? Bir kez daha söyleyelim. Bu zamana kadar insanlığın yerleşik hayata geçmesini tarıma bağlamıştık.
Çatalhöyük mesela öyle deniyordu.
Ha, Çatalhöyük bravo bak. Biraz sonra ona da değinelim. Ama Göbeklitepe ile beraber şunu gördük. Öyle değil mi iş abi? Önce insanlar tapınaklarını yapmışlar.
Orta dutlukmuş, tapınak yapmışlar.
Evet. Evet, inançlarını beklemek için yapmışlar. İnanç dünyalarını korumak için yapmışlar.
Çünkü o dönem inanç çok hocam böyle yerleşik yer.
Abi, hayatın merkezi.
Hayatta çok önemli bir yer.
Abi hayatın her şey.
Evet. Her şey yani.
Çünkü düşünsene Recep, buzul çağı yeni bitmiş. Gökyüzüne bakıyorsun, ay, güneş, yıldızlar, hayvanlar geliyor. Bu anlam dünyası nasıl çözeceksin?
Tabii.
Sen çözemiyorsan ne yaparsın? Onu sembolize ederek onun adını koyarsın.
Evet.
İşte atalar kültü bu. İnsan anlam dünyası yarattı. Başka şekilde yapamazdı.
Evet.
Bugün de öyle Recep'ciğim. Bak bugün aslında biz Göbeklitepe insanı, yani aslında şöyle diyelim, Urfa adamından emin ol kullandığımız teknolojik aletler bilgimiz dışında iç dünyamız, anlam dünyamız hemen hemen aynı.
Hiçbir farkı yok. Evet hocam.
Hemen hemen aynı.
İnsan çünkü.
Aynen insan yani.
Bu hocam şeyi Hititler videosunda arkadaşlar izlemediyseniz izleyin. Orada kralın mektubu vardı hocam veba karşısında.
Bravo Recep'ciğim, harika hatırlattın.
Çünkü insan insandır arkadaşlar. Her dönem aynı.
Veba karşısında, evet veba duası değil mi?
Aynen. Veba duası hocam.
Onu da İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde görebilirler. Recep'ciğim biraz önce Çatalhöyük'ten bahsettim bak. Senin Konya memleketin.
Konya'da çocukken gitmiştim. Sonra bir daha gitmedim ama gidip görmek istiyorum.
Bak Çatalhöyük Göbeklitepe'den 3000 daha genç. Yani 3000 yıl daha genç. Yani günümüze yakın.
Evet.
Yani milattan önce yani 7000'ler. Yani günümüzden 9000 sene. Göbeklitepe 12.000 sene önce. Şimdi bizim Göbeklitepe ile Çatalhöyük ortak noktası ikisi de Neolitik çağda.
Neolit.
Yani insanların cilalı taş devri dediğimiz artık taşın böyle zirveye çıktığı, taşın oyulduğu, taşın taşla böyle adeta şekillendirildiği bir dönem. Fakat Göbeklitepe'den bizim Çatalhöyük'ün bir farkı var Recep'ciğim.
Nedir hocam?
Çatalhöyük'te insanlar bildiğin düpedüz tarım yapıyorlar Recep.
Tarım yapmışlar.
Aynen bir sulak bir bölgede ev kurmuşlar. Evler birbirine bitişik, cadde madde yok. İnsanlar çatılarda geziyorlar.
Geziyorlar.
Çatıdan girip çıkıyorlar. Böyle bir sistem.
Ve işin ilginç tarafını söyleyeyim mi?
Nedir?
Evin içi hem mezar hem ibadethane.
Evet hocam, evet onu hatırlıyorum, çok garip.
Mezarlar ya, atalar kültü burada da var. Baban öldü mü?
Direkt gömüyorum.
Onun ruhu seninle beraber yaşasın diye hemen yatağın altına gömüyorsun.
Çok güzel. Koku moku öyle devam.
<laughs> Recep'ciğim yine bak oraya gittiğinde şunu göreceksin. Dünyanın ilk haritasını göreceksin Recep.
Harita.
Dikkati çekti mi hiç?
Hocam çocukken gitmiştim mesela, onu hatırlamıyorum.
Ne oldu biliyor musun Recep? 1960'larda İngiliz arkeologlar Çatalhöyük'ü araştırdıklarında Çatalhöyük evlerinin birinden duvarında böyle bir küçük kara kara şeyler gördüler. Dediler ki abi bu ne? Birisi dedi ki bu bir yani şekil yani öylesine oluşmuş.
Doktor bu ne?
Birisi dedi ki işte bir şey diyenler oldu. Bir leoparın vücudunu özür dilerim dış derisindeki o benekleri falan ifade eden bir şey diyenler oldu.
Hı hı.
Ama en son bilim insanları arkadaki bir dağ şeklinde olayı çözdüler.
Bu bir harita dedi.
Bu bir haritaydı. Çatalhöyük'ün haritasıydı. Ve arkadaki şöyle bir dağ, bir dünyanın ilk haritası Hasan Dağı, arkadaki Hasan Dağı'ydı.
Hasan Dağı mı hocam arkadaki de?
Ve Aksaray Hasan Dağı ile Çatalhöyük arası kuş uçuşu 134 kilometre.
Aksaray'daki ki dümdüz bir yer
Dümdüz bir yer. Yani Çatalhöyük'ten baktığında arkada silüeti çok net görünüyor.
görürsün.
Ve hele ki 8000 yıl önce patladığında çok daha net görünüyor.
Ki evet o zaman volkanikti.
Şimdi bak dikkat Recep, Çatalhöyük insanı Hasan Dağı'nın belki de en son patladığı anı gördü. Ve ben 3 sene önce Hasan Dağı'nda bir gece geçirdim Recep'ciğim.
Hocam ben Aksaraylıyım, ben geçirmedim.
Evet, bir gece geçirdim çadırda. Ankaralı bir emekli, subay emeklisi bir arkadaşımla beraber bir gece geçirdim.
Patlıyor mu hocam?
Hayır patlamıyor. Sabah kalktığımda çadırdan çıktım, elime bir kahverengi bir taş aldım. Dedim ki ey taş, ben 42 senedir buradayım.
Söyle bana.
Sen milyonlarca senedir buradasın.
Doğru.
Ben senin misafirinim. Aldım onu. Sen dedim ben aldım onu arabama koydum.
<laughs> Aldım onu, attım. <laughs>
Dedim seni ben ömrüm vefa ettiği sürece seni misafir edeceğim. Şu an televizyonumun önünde onu böyle çerçevelettim bir kutuya, orada duruyor. Şimdi o taş benim Anadolu'ya olan aidiyetimin adeta sembolü gibi benim için.
Hocam çok güzel ya.
Bu beni heyecanlandırıyor. Sonra ne yaptım biliyor musun Recep'ciğim? Ertesi gün arkadaşım beni ekti ama ben Hasan Dağı'ndan indim.
Evet.
Çumra'ya gittim.
Çumra'ya, bu Çatalhöyük'e
Çatalhöyük'e gittim. Dedim ki Hasan Dağı görünüyor mu acaba?
görünüyor hocam.
Harbiden görünüyor Recep.
Hocam ben Konyalıyım. Hasan da aslında Aksaraylıyız.
Evet.
Hasan da her yerden görünür hocam bizim orada. Çünkü düzdür yani.
Evet. Düz olduğu için ve 3000 küsur metre buradaki ilginç olan yani Çatalhöyük insanıyla kendimi özdeşleştirdim.
Aynen.
Ve orada ne düşündüm biliyor musun Recep'ciğim? Benim aslında gerçek aidiyetim Anadolu insanı.
Evet.
Yani 1000 sene, 10.000 sene, 5000 sene fark etmez. Dini, ırkı, milleti fark etmez. Bak bu vizyonla baktığımızda ülkemizde milli birlik beraberliği sağlamak daha kolay biliyor musun?
%100 hocam.
Yani insanları dinine, ırkına, kültürüne göre ayırdığında çuvallıyorsun abi.
İşin içinden çıkamaz. Aynen öyle.
Çuvallıyorsun.
İşin içinden çıkamıyoruz. Maalesef durumumuz bu.
Yani en güzel aidiyet yaşadığın toprakla kurduğun aidiyettir Recep'ciğim. Geri kalan boştur Recep.
Kesinlikle hocam. Hocam o Hasan Dağ'dan aldığınız taşı da getirin bana verin. O çünkü bizim yani Hasan Dağı. Biz Aksaraylıların öyle alıp götüremezsiniz.
Recep'ciğim.
Ben de ait olduğu yere geri götüreceğim hocam onu misyon olarak. Yoksa ama şey bir konuşabiliriz hocam. İBAN numaramı veririm.
Evet Recep'ciğim, işte Anadolu böyle bir şey.
Anadolu aynen öyle hocam. İBAN verir. Arkadaşlar bu konu Hasan da Çatalhöyük'ü konuştuk. Göbekli Tepe'yi konuştuk. Çatalhöyük'ü ve Göbeklitepe'yi gördünüz mü? Gördüyseniz yazın.
Evet, düşüncelerinizi yazın arkadaşlar.
Ben Göbeklitepe'yi görmedim hocam daha. Gitmek istiyorum ama.
Evet. Evet, kesinlikle gidin. Şöyle söyleyeyim. Göbeklitepe Urfa merkezi 17 kilometre.
Evet.
Çok kolay. Urfa'ya gittin mi gezecek yer de çok fazla. Yani dolayısıyla sadece Göbeklitepe için gitmiyorsun zaten.
Urfa'ya gidin gezersiniz arkadaşlar.
Aynen.
Bir de Urfa yersiniz.
Aynen. Arkadaşlar olay budur.
Budur. Bir sonraki konumuz ne olacak hocam belli mi?
Recep'ciğim bir sonraki konumuz belli değil.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Ekstralarda böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ama yorumlara da yazabilirsiniz istediğiniz bir şey varsa. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki sürpriz videoda ekstrada görüşmek üzere.
Evet, aynen öyle.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.